Merhaba, ismim Cihan Tüysüz, yaşım 33. Konya Beyşehir Sansiro Parfüm mağazası işletiyorum. Arkadaşlar, parfüm sektörü gün geçtikçe büyüyen ve güçlenen bir sektör. Sansiro ise yılların getirdiği tecrübeyle hem siz değerli müşterilerimize hem de biz bayilerine özen gösteren nadir firmalardan biri. Sansiro Parfüm dünya çapında tanınan bir marka, esans oranı yüksek olan bir marka ve muadil sektörünün kesinlikle bir numarası arkadaşlar. Yani dünyaya kendini kanıtlamış bir firma, yeni yaptığı anlaşmalarla ve yeni eklenecek olan ülke sayısıyla herhalde yüzü geçti ihracat yaptığı ülke ve bu da çok ciddi bir rakam parfüm sektöründe ve Avrupa bunu kabullenmiş durumda artık yani. Bu işin lokomotifi kesinlikle Türkiye'dir. Türkiye'de ise Sansiro'dur arkadaşlar. Ve sonrasında firmamızdan ürünlerinden ettiğimiz kar %100'ü buldu. Yani Sansiro ile çalışmaktan mutluyuz ve uzun yıllar çalışma niyetindeyiz. Firmamızın vizyonu bence çok önemli, çok değerli. Firmamızı gidip yerinde inceleme fırsatı buldum. Yani bana orada çok yardımcı oldular. Kafamdaki tereddütler vardı. Bunların hepsini götürdüler. Verdikleri destekler, sonrasında ise sosyal medyadaki verdikleri destekler. Yani normalde bir firmadan beklediğimiz veyahut da alışageldiğimiz bir şey değil. Bence Sansiro sonuna kadar hakkını veriyor arkadaşlar. Kesinlikle hala Sansiro'yla tanışmamış olanınız varsa buyursun tanışsın diyorum. Keyifli günler diliyorum hepinize.